Türkiye bir seçim sürecine girdi deniliyor. Siyasi süre, e, süreç yoğunlaşmış, hızlanmış. İşte, muhalefet vardı, altılı masa bir e, iç karışıklık yaşadı. Onlara çok değinmeyelim ama birliklerini güçlendirecekler inancındayız. Daha da büyütebilirler. Önleri açıktır. Ben her zaman söyledim. A K P, M H P, faşist, sömürgeci, soykırımcı diktatörlüğüne karşı sekiz yıldır en büyük mücadeleyi P K K ve H B D H yürüttü. Ama seçimi de bu mücadelelerden bir tanesi olarak değerlendirdik, ele aldık. Bu çerçevede bir yaklaşımımız var. Ne yapacağız bu süreçte? Bir, mücadelemizi sürdüreceğiz. İki, A K P M H P faşizmini yıkmak için mücadele edeceğiz. Böyle bir faşizmi yıkma eğilimleri, tutumları, siyasetleri destekleyeceğiz yani. Buna göre des-, de-, de-, desteğimiz bu yönlüdür tabii. Güç katacak her türlü e, e, siyasi e, e, tutuma, söze, e, pratiğe destek vereceğiz. Örgütlenmeye destek vereceğiz. Tutumumuz böyledir yani. Seç-, se-, seçimde biz bu temeldeyiz. Bunun e, si-, e, bu temelde siyaset yapanlara desteğimiz vardır. Tayyip Erdoğan ve Devlet Bahçeli yönetimi tez elden yıkılmazsa yani e, Türkiye'nin başına taş da yağabilir. Yaşamımızı doğru kuralım. Kaderimizi elimize alalım. Öyle faşist, sömürgeci, soyguncu güçlere bırakmayalım yani. A K P M H P faşizmini yıkma yürüyüşünü başlatmak lazım. Böyle bir mücadelenin sonuçlarını işte bir seçim süreci var. Seçim vesilesiyle siyasete de, e, dönüştürmeye çalışacak. Siyasi sonuçların alınması için de çaba harcayacak yani. Bilançolar ortada. Ben onları tekrarlamak istemiyorum. Gerek de yok. Saldırılar sürüyor. Artarak sürüyor. Yayılarak sürüyor. Yani işte durmadan hava ve kara saldırıları yapıyor faşist Türk ordusu. Şengal'e de saldırdı. Her gün